Kerim'le Krem'den herkese merhaba. Evet, tüm dünyanın nefesini günlerdir tutup beklediği ve nihayette dün akşam gerçekleşen Alaska'da yapılan Trump-Putin zirvesini ele alacağız. Gerçekten hem Ukrayna'daki savaş bağlamında belki kritik sonuçları olan bir zirve bu oldu. Diğer yandan Rusya-ABD ilişkileri ve dolayısıyla bölgesel ve küresel birçok meseleyi de yakından ilgilendiren Avrupa'da yeni bir savaşa mı gebeyiz? Bu sorulara da cevap bulabileceğimiz bir zirveydi belki de bu. Dolayısıyla çok kritik tarihi bir dönemeçten geçiyoruz. Yine uykusuz kaldığımız gecelerden biri oldu bu. Ben bu yayını iki lider görüşme yaptıktan sonra, basın toplantısı da yaptıklarından sonra 16 Ağustos sabah saatlerinde erkenden yapıyorum. Dolayısıyla desteklerinizi belirtin. Savaşlar büyümesin, yayılmasın, öyle söyleyelim. Çok da başarılı geçtiği söylenemeyen bir zirve diyebiliriz bu zirve için. Dolayısıyla abone olun. Yani her evden 3 çocuk değil 3 abone bekliyorum ben. Dediğim gibi beğenme tuşuna basarsanız güzel olur. Desteklerinizi belirtmiş olursunuz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirinizi yine videonun altına yazarsanız sevinirim. Bildirimleri açıp paylaşırsanız da başka insanlar da yine istifade etmiş olurlar tabii ki. Şimdi nedir? Putin 2015 yılı sonrası ilk kez ABD'yi ziyaret ediyor. 10 yıl aradan sonra dolayısıyla ve Ukrayna'daki savaş sonrası da ilk kez bir batılı ülkeyi ziyaret ediyor. Bu anlamda bu da tabii ABD, yani Batı'nın lider ülkesine gittiği için çok kritik bir zirve olarak değerlendirilebilir. Bir anlamda Rusya'nın Batı cenahında da izolasyondan çıktığı anlamına belki yorumlanabilir. Tabii bu Trump-Putin zirvesi Alaska'da yapıldı. Malum Alaska böyle Rus İmparatorluğu'nun 1867 yılında ABD'ye o dönemde işte ulusal birliğini kurmaya çalışan, güçlenmeye başlayan artık yeterince anlamda oraya kelepir fiyatına diyelim sattığı bir çeşit bir toprak parçası Alaska. 1867 Ruslar o dönemde neden satmışlardı? Yine Türkiye, yani orada söz konusu Osmanlı söz konusu. Biliyorsunuz Ruslarla Türkler arasında 40 civarında savaş yaşanmış. Bunların 12'si büyük savaşlar. Ve bu 12'sinden de birini Türkiye veya Osmanlı İmparatorluğu kazanmış. İşte Prut Zaferi 1711 yılı olsa gerek. Diğeri de Kırım Savaşı da 1853, 55, 56 yılları arasında devam eden o Kırım Savaşı da berabere kaldığı söylenebilir. İşte Osmanlı İngilizlerden, Fransızlardan bir anlamda destek almış o dönemde Ruslar işte Kırım'ı Kırım'ı bir şekilde ilhak ettiklerinden sonra 1800 veya 1783'lerden sonrasında neyse o Kırım ekseninde yapılan bir savaş, işte o Kırım Savaşı Rus İmparatorluğu'nun ciddi anlamda ekonomik açıdan ciddi bir çöküş yaşamasına neden oluyor ve dolayısıyla Rusların böyle hani 3 sente ihtiyacı var o dönemde. Bu anlamda da o toprak parçasını, Alaska'yı Amerikan yönetimine o dönemde satıyorlar. Hepi topu 7 milyon dolara falan satıyorlar. Günümüzdeki fiyatı da 150 milyon dolar. Dolayısıyla işin böyle bir toprak alver kısmı var malum yani. Ve o açıdan da oldukça sembolik Alaska'da bu zirvenin yapılıyor olması. Ukrayna meselesi ana gündem olduğu için de Ukrayna'da da temel hususlardan birisi de böyle toprak alver pazarlıkları söz konusu olduğu için de hani Putin Alaska'yı geri mi getirecek, Rusya'ya falan mı katacak tekrardan tarzında Amerika'ya işte bir şekilde falan bunlar böyle çokça esprileri yapıldı günlerdir. İşin bir bu yanı var. İşin diğer bir yanı tabii İki ülkenin de liderinin bir anlamda hani kendilerine dünyada en uzak noktada buluşma noktalarını seçmeleri. Çünkü Washington'dan Trump 7-8 saat kadar uçup ancak Alaska'ya varabildi. Ancak Putin de belki Rusya'ya çok yakın bir toprak parçası Alaska, ancak Moskova'ya 9-10 saat uzaklıkta, 8000 kilometre kadar uzaklıkta uçakla, yani 9-10 saat. Dolayısıyla yani bir anlamda ABD ile Rusya'nın birbirlerine en yakın olduğu nokta, komşuluk ilişkisini açısından bakıldığında coğrafi bağlamda en yakın oldukları dediğim gibi husus nokta. Ancak diğer yandan hem Ukrayna meselesinden hem Ukrayna'dan coğrafi olarak hem Avrupa'dan falan buradan da çok uzak bir coğrafya olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla hani böyle kendi başımızda bir dünyayı artık elden geçirelim tarzında bir görüşme yapmış oldular denebilir tabii, ancak içeriğine geleceğiz. Bu anlamda tabii iki ülkenin de tabii bu okyanusta işte Little Diomede neyse veya işte Big Diomede denilen iki ada var. Dolayısıyla birisi bir büyük olan ada Rusya toprağı olarak geçiyor. Çukotka'ya bağlı, Çukotka bölgesine bağlı. Amerikan tarafındaki o adada nasıl diyelim Amerika'ya bağlı. Dolayısıyla hani o iki ada arasındaki mesafede yaklaşık zaten 3.8 kilometre. Dolayısıyla hani iki ülke arasındaki sınırın böyle neredeyse sıfıra yaklaştığı bir bölgede bir anlamda buluştukları söylenebilir. İşin sembolik yanı oldukça güçlü. Ve tabii ki hani şunu da belirtelim, İkinci Dünya Savaşı sırasında da tabii Ruslar o dönemde Amerika'dan ciddi anlamda yardım aldıkları için Sovyetler işte bu gelen hava yardımı da Alaska üzerinden, Sibirya üzerinden ve Dalşe işte hani Rusça söylersek işte Batı cephesine kaydırılıyor. Dolayısıyla Alsip diye geçiyor bu, Alaska Sibirya hattı diye geçiyor. Bu hat üzerinden dediğim gibi dünyanın öte yanından Sovyetler Hitler Almanya'sına karşı Amerika'dan ciddi anlamda askeri yardım da alıyorlar. İşin böyle bir başka yine sembolik açıdan önemi de var. Yani tabii şu görüntüleri görelim, devam edeceğim.
Beyaz Saray'ın paylaştığı bu görüntüler. Neyse, bu önemli tabii. Alaska'daki Anchorage, hani oradaki başkent herhalde. Neyse, Elmendorf Richardson askeri üssünde görüştüler iki lider. Tabii çok daha uzun sürmesi düşünülüyordu, planlanıyordu. Hatta Peskov bu görüşme öncesinde bir açıklama yapmıştı. Demiş ki 6-7 saat falan sürebilir demişti. Ancak bu görüşmenin 2 saat 45 dakika kadar sürdüğünü belirtelim. Yani çok kısa değil, 1-2 saat de değil, 3 işte o civarda süren bir yaklaşım, yani görüşme oldu. Çok uzun da sürmedi. Basın toplantısı bu anlamda beklenenden bir saatte erken yapıldı. Ve ama şunu da belirtelim. Bundan önce Trump'ın ilk başkanlık döneminde Putin ile Trump işte bir 4-5 kez buluşmuşlardı. Dolayısıyla o görüşmelerle kıyaslandığında da şu ana kadarki en uzun görüşmesiydi diyebiliriz iki liderin. Ancak tabii gündem farklı, yani Ukrayna olduğu için dediğim gibi çok daha fazla uzun sürmesi bekleniyordu. Tabii uçaklar indikten sonra hani Trump Putin'i karşılarken orada B-2 bombardıman uçaklarıyla falan Putin'i karşıladı. Yani Putin de orada ne oluyor? <laughs> Ne oluyoruz? Yani artık bir heyecan, bir telaş yaşamış gibi gözüküyor. B-2 bombardıman uçakları malum. Trump o uçaklarla zannediyorum İran'daki bu nükleer tesisleri falan vurmuştu yani. Evet, şu görüntüleri görelim. Yani yanlış yere mi geldik <laughs> falan tarzında Putin'den bir heyecan yaşadığı tahmin edilebilir bu açıdan. Tabii nedir? Daha geniş çapta heyetler arası bir toplantıda planlanıyordu. Bu daha ziyade 3'e 3 yapıldı. Hem Dışişleri Bakanları hem de dış politika danışmanları da katıldı. Ancak normalde işte savunma bakanları da gitmişlerdi. Ne diyelim, ekonomi bakanları, maliye bakanları, işte Kirill Dmitriev malum Rusya Ulusal Doğrudan Yatırım Vakfı Başkanı, çokça böyle Amerika ile ilişkilerde zaten gündeme geliyor malum. Dolayısıyla böyle ticaretti, şuydu buydu, böyle ikili ilişkileri daha geniş planda ele alabilecekleri o geniş kapsamlı kısma geçmediler. Sadece böyle 3'e 3 bir anlamda 3 saatlik süren diyelim, dediğim gibi o toplantıyla bitmiş oldu. Putin'in Alaska'da toplamda da böyle 5-6 saat kadar falan kaldı diyebiliriz. Tabii el sıkışmaları, hani birbirlerini övmeleri, desteklemeleri falan bu anlamda çok çok konuşuldu, gündeme geldi.
Trump Putin'i kendi arabasında Beast denilen işte kendi limuzininde diyelim bir anlamda götürdü. Hatta Trump bir 15 yani bir yarım saat kadar erken indi havaalanına. Uçaktan çıkmadı. Putin'in inmesini bekledi. İndikten sonra da şu görüntüleri görelim, devam edeceğiz.
Step onto United States soil for
Yani aynı anda hani Amerikan başkanı inip haliyle öncesinde yarım saat orada Putin'i bekleyecek değil. Dolayısıyla aynı anda uçaktan çıktılar falan böyle. Bir anlamda hani eşit şartlarda görüşüyoruz imajı vermeye çalıştı. Bu Trump için de önemli. Putin için zaten çok daha önemliydi. Kendisini zaten Rusya hani uzun yıllardır beni eşit şartlarda Amerika ile görüşmemiz lazım falan tarzında diyor. Bu açıdan tabii böyle görüşmeler yapıp işte nasıl diyelim karşılamanın böyle alkışladı hatta böyle Trump Putin'i. Yani neyse ama iki tarafında bir üstünlük kurma, özel bir çaba gösterdiğini söyleyemeyiz. Nedir? Bir pozitif bir atmosfer bağlamında değerlendirilebilir. Trump daha öncesinde böyle Macron'la Shinzo Abe'yi, eski Japon başbakanını kendi limuzinine almışmış. Öyle diyorlar yani Ruslar. Putin de Trump'ın limuzinine binen ender liderlerden biri olarak tarihe geçmiş oldu. Lavrov'un tişört dedi yani siviti çok çok konuşuldu. Yani ilginç bir diplomasi tarzı yani bu açıdan bakıldığında Lavrov'un tişörtünün üzerinde şey yazıyor. Sovyetler Birliği Rusçası yazıyor, kısaltılmış hali SSR yazıyor yani. Şu görüntüleri görelim.
Сергей Викторович, а вы первый раз на Аляске? Для известия скажите, пожалуйста. Первый? Вам нравится?
Dolayısıyla yani sen Amerika'ya gidip Sovyetler Birliği falan demenin ne tarz bir mesaj içerdiğini artık herkes kendisi yorumlasın isterseniz. Tabii nedir bu anlamda? Dediğim gibi yani geniş çapta heyetler arası görüşme de yapılmayınca nasıl diyelim şey de iptal edildi. Öğlen yemeği de iptal edildi. Görüşme öncesinde kısa bir böyle görüntü verdiler ancak hiçbir konuşma yapılmadı. Kimse riske de atmak istemiyor tabii ki. Ancak orada Amerikan gazeteciler bayağı bir Putin'i de böyle rahatsız edici diyebileceğimiz sorular sormaya çalıştılar. Tabii Amerikan medya kültürüyle Rus medya kültürü birbirinden çok farklı gerçekten. Orada bayağı bir itiş kakış da yaşanıyor herhalde. Putin biraz da duymazlıktan geldi. Çünkü bazı sert sorular da var bu anlamda. Neyse şu görüntülere verelim, devam edelim.
Evet. Putin'in o böyle eliyle elini ağzına götürmesi falan bir şekilde onlar da çok konuşulan görüntülerden biri oldu. Şimdi işin magazin kısmı biraz böyleydi. İçeriye geldiğimizde ise basın 3 saat sonrasında dediğim gibi basın toplantısı yapıldı ortak bir şekilde. Bunun olması da bir başarı sayılabilir. Çünkü ayrı ayrı da yapılabilirdi. Çok kısa da sürebilirdi bu toplantı. Trump zaten öncesinde öyle demişti. Belki 3-5 dakika içerisinde ben anlayacağım yani. O zaman çok da kısa bitebilir demişti. Çıkarız birlikte. Dolayısıyla böyle orta kıvamda bitti denebilir bir açıdan. Basın toplantısı da çok uzun sürmedi. 12-13 dakika sürdü. Putin 8 dakika kadar konuştu. Trump işte 3,5-4 dakika kadar konuştu. Tabii Putin'in söylediklerine geldiğimizde ise kısaca hani şunlar söylenebilir.
It is known that they have been.
Yapıcıydı, saygı çerçevesindeydi dedi. İçeriği doluydu, pozitif idi. İşte Trump'a teşekkür etti Alaska'ya davet için. Zaten bu bizim iki yakın komşu olduğumuzu gösteriyordu dedi. Arabada gelirken de Trump'a söyledim dedi yani. Normalde Putin kendi Aurus arabasında götürmüştü oraya. Ancak dediğim gibi Trump'ın arabasına bindi. Dedi ki bizi sadece Bering Boğazı ayırıyor dedim ben. 4 kilometre var aramızda sadece. Yakın komşularız. Ortak tarihimiz de var. Alaska'da kültürel öğeler, işte Ortodoks kiliseleri falan. Ruskaya Amerika derler. Rus Amerikası derler zaten Ruslar Alaska'ya. 700'den fazla yerleşim yeri adını Rusçadan alır. Öyle dedi Putin Alaska'da. İkinci Dünya Savaşı'ndaki işte işbirliğine falan dikkat çekti. Buz üzerinden bir anlamda askeri sevkiyat yapıldı dedi. Zaten orada hayatını kaybeden Sovyet pilotları da var. Birazdan oraya da geleceğiz. İkinci Dünya Savaşı sırasında, yani o işbirliği sırasında diyelim. Magadan'da da yine aynı şekilde Putin zaten Rusya'nın bir Magadan bölgesi vardır. Yine Çukotka taraflarında, uzak doğusunda Rusların. Dolayısıyla Büyük Okyanus Pasifik'e bakan zaten Alaska'ya giderken ilk önce Magadan'da durdu Putin ve orada da yine Rus ve Amerikan pilotlarına ithaf edilen bir anıt vardır. Bayraklar da sallanır orada. Rusya'da böyle sallanan Amerikan bayrakları da vardır bir anlamda. Magadan'da işte orayı ziyaret edip de gitti. O anıta da gitti Putin. Oradan Alaska'ya geçiş yaptı zaten. Ve bu anlamda hani Alaska'daki dediğim gibi yeri de ziyaret etti. Anıtı da gitti Putin. Sonrasında Amerikan yönetimine ve halkına bu tercih için, Alaska için çok teşekkür ederim dedi. 4 yıldır liderler görüşmemişti dedi Rus ve işte Amerikan liderleri. En son malum 2021 yılında Putin Biden'la Cenevre'de görüşmüştü. O Ukrayna'daki savaş başlamadan işte 7-8 ay kadar öncesindeydi ve Soğuk Savaş'tan sonra, özür dilerim, En dip seviyeyi gördük dedi. Artık zaten görüşmenin vakti de gelmişti. Trump'la çok iyi direkt temaslarımız oldu. İşte telefonda Witkoff geldi gitti falan, dış politika yardımcıları defalarca görüştüler.
Agreement that we've reached together will help us.
Ve bu anlamda pozitif bir atmosferde geçtiğini belirtti. Ukrayna'ya geldiğinde ise Putin'in şunu görüyoruz. Ukrayna konusunda dedi zaten ana konu buydu. İki tarafta çözmeye çalışıyor bu sorunu. Trump büyük çaba sarf ediyor bu sorunu çözmek için. Ancak bu Rusya için ulusal bir güvenlik meselesi dedi. Çok trajik dursa da biz hala Ukrayna halkını kardeş halk olarak görüyoruz. Yaşananlardan dolayı biz de büyük acı duyuyoruz dedim. Bu yüzden son vermek de istiyoruz bu yaşananlara. Ancak krizin çıkış nedenlerini çözmek lazım öncelikle uzun vadeli bir barışı istiyorsak dedi. Rusya'nın bütün ulusal güvenliğiyle ilgili yasal bütün endişelerini gidermek, Avrupa'da ve dünyada daha adil bir güvenlik dengesi kurmak istiyoruz dedim. Trump'a da katılıyorum diyerek yine böyle aralarda Trump'ın pozisyonunu öne çıkaran açıklamalarda bulundu. Ukrayna'nın da güvenliğinin sağlanması gerekir dedi. Trump öyle dedi bana dedi. Ben de bunu kabul ediyorum dedi. Bunun üzerinde çalışmaya hazırız diyerek biraz yuvarlakça ama hani çok da karşı çıkmayacak şekilde bir yaklaşım. Karşılıklı anlayış üzerinden Ukrayna'da barışa gideceğimizi ümit ediyorum. Kiev'de ve Avrupa başkentlerinde bunu yapıcı bir şekilde ele alacaklarını ümit etmek istiyorum dedi. Bu anlamda Trump'la gerçekleştirdiğimiz görüşmede kat edilen ilerlemeyi dedi. Böyle çok da provoke edip başarısız görmemek gerektiğini, meseleyi daha fazla yokuşa sürmemek gerektiğini ümit ediyorum diyerek böyle söyledi. Ancak bunun haricinde yine yani Ukrayna konusunda zaten çok konuşulacak bir şey olmadığı anlaşılıyor. Sonuç ciddi anlamda somut bir şeyler çıkmadı. Tabii dolayısıyla pozitif gündemi, yani pozitif ajandayı gündeme getirmesi lazım Putin'in. ABD-Rusya ilişkilerinde kısaca temas etti. Trump'ın gelmesiyle dedi Amerikan-Rusya ticareti şahlanışa geçti falan demese de ki bir yükselişte söz konusu %20'lik civarında, onu vurguladı.
Remind you that in 2022,
İkili ilişkiler bağlamında ticaret ve yatırım potansiyelimiz var. İki tarafında birbirine teklif edebileceği şeyler var. Enerjide, ticarette, dijital alanda, uzayda, yüksek teknolojide, Arktik bölgesinde falan. İşte değerli madenler meselesi şu bu. Ülkelerimizin işbirliği alanları çok üzerinde çalışmamız lazım. Zaman değişimi zaten malum, işte Rus uzak doğusundan, Çukotka'dan işte Alaska'ya bir günde hani bir adımla diyor dünden yarına geçiş yapabiliyorsunuz. Umarız ilişkilerimizde de böyle hemen hızlı bir şekilde yarına, geleceğe yürürüz. Trump'a tekrar teşekkür ederek sonuç odaklı çalışmaya devam edeceğiz dedi. Kendi ülkesinin çıkarlarını savunuyor Trump dedi. Bu net gözüküyor, belli zaten. Ama Rusya'nın ulusal çıkarlarına da anlayışla yaklaşması bizim hoşumuza gidiyor. Yani bizi de böyle tamamen göz ardı etmiyor demeye getirdi. Bugünkü zirvenin sonuçlarının Hem Ukrayna'daki krizin çözümü hem de ikili ilişkilerin yeniden inşası için önemli bir dayanak noktası olmasını umuyorum diyerek bitirdi diyebiliriz. Belki bir hususta, bir son hususta şunu söyledi. 2022 yılında dedi, ben 2022'de savaş başlamadan hemen son görüşmemizde Biden'a demiştim dedi. Büyük kayıpların olacağı son raddeye taşımamak lazım bu işi. Hani savaşa getirmek büyük yanlış olur. Bakın benimle bir anlaşın, yani bu konuyu çok da büyütmeden çözelim demiştim dedi ben dedi ona. Ancak onlar diretti falan. Amerikan cenahını, Biden'ı falan suçladı tabii Putin. Tabii Trump'a da bir pay çıkarıyor bu anlamda. Dedi ki Trump bugün öyle dedi. İşte ben başkan olsaydım savaş olmazdı diye vurguladı bu görüşmede. Putin de dedi ki ben aynen katılıyorum. Evet, kesinlikle böyle bir savaş olmazdı. O dönemde Trump iş başında olsaydı bizim çıkarlarımızda en azından gözetecek şekilde bir formül bulunurdu şeklinde bir yaklaşım sergiledi Putin. Trump'a geldiğimizde ise zaten dediğim gibi çok kısa konuştu. Putin'e böyle teşekkür etti. Derinlikli bir konuşma yaptı Putin dedi. Burada ilginç olan husus genelde böyle işte Amerikan topraklarında yapılan basın toplantısında öncelikle Trump konuşur idi malum. Bu sefer hani Putin'e söz vermiş oldu. Bunlar çok rastlanan hususlar değiller. Hatta Fox News bile Amerika'da hani Trump'ı destekleyen kanallar bile işte yani burada bir tuhaflık falan var, Trump'ın konuşması lazımdı şeklinde bir yaklaşım sergilediler. Veya nedir işte Batı medyasında da biraz bu şekilde konuşuluyor. İşte
I believe
hani bir Zelenski ile görüşmesinde olduğu gibi böyle Zelenski'yi sıkıştırdığı gibi Trump Putin'i sıkıştırıcı ifadeler kullanmadı. Hiç o şekilde bir tutum sergilemedi. Görüşmemizde de çok konuyu konuştuk, verimliydi. Bazıları çok önemli hususlardı. Ancak bazılarında da tam bir anlayış birliğine varamadık. Henüz bir deal yok dedi, yani bir anlaşma yok. Hani malum Trump'ın en çok sevdiği ve en çok ifade ettiği kelime o. NATO temsilcileriyle, Avrupa liderleriyle, Zelenski ile hemen konuşacağım bugün dedi zaten. İşte Rubio, Witkoff falan bunlar büyük iş çıkarlar. Yani kendi takımını övdü, Rus takımını övdü, Lavrov'u, işte Yuri Ushakov falan, onlar da siz de Putin kadar meşhursunuz falan dedi yani. İşte bu çatışmayı bitirmek istiyoruz. Büyük bir gelişme de kaydettik bugün dedi. Tabii Trump böyle nasıl diyelim istidracı konuşuyor yani aklına geldiği gibi konuşuyor, karmaşık konuşuyor. Arada böyle Rusya'nın Amerikan seçimlerine müdahale iddiaları ile ilgili de söyledi. Yani bu suç olur. Trump'ın, Rusya'nın bunu yapmadığını ben düşünüyorum falan. Bu tarz böyle hani Rusya'yı da kayırıcı diyebileceğimiz açıklamalar yaptı. Öte yandan nedir? İşte Putin'le yani yanında zaten adam karmaşık, zor ilişkilerimiz var ama iyi bir ilişki bu dedi. Ve bu anlamda tekrar işte barışa varmamız için iyi bir şans var Ukrayna'da dedi.
Ve bu anlamda binlerce insan her hafta ölüyor. İşte Putin de bitirmek istiyor bu çatışmayı, yakında tekrar görüşmeyi ümit ediyorum falan diyerek konuştu. O sırada hani yakında tekrar görüşmeyi ümit ediyorum deyince Putin de hemen orada bir fırsat bulup next time in Moscow deyip
Again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir.
Next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening. Thank you very much, Vladimir. And thank you all. Thank you.
Tabii bu biraz nasıl diyelim, bakalım göreceğiz önümüzdeki maçlara yani. Ancak basın toplantısı sonrasında herhangi bir soru da alınmadı. Dediğim gibi bunlar zaten bir somut anlaşmaya varılamadığında gösteriyor. Ancak hemen Trump sonrasında Fox News'e bir röportaj verdi kısaca. Ondan da bahsedelim.
Based on today, when you talk
Ve bu anlamda hani Fox News'te de çok yeni orijinal bir şey söylemedi. Ancak Zelenski tarafına bir anlamda muhakkak Rusya ile anlaşma yapmasını ben tavsiye ederim dedi. Putin'le görüşmesini işte 10 üzerinden 10 veriyorum dedi. <laughs> Yine her zamanki gibi wonderful yani, kötü de geçse Trump için her şey mükemmel. Ve bu anlamda nedir? İşte iyi bir, dediğim gibi şansları mevcut. Rusya ile Putin, Rusya ile Ukrayna anlaşabilirler. Avrupalı ülkeler de bu anlamda daha fazla çaba göstermeliler ve bu görüşmelerde a little bit dedi, biraz daha fazla yer alabilirler ifadesinde bulundu. Ve bu anlamda nedir? Rusya'nın nükleer potansiyeli çok büyük. Bir şekilde dikkate almamız lazım görüşünü dile getirdi. Hani nükleere vurgu yaptı.
stupid thing.
Zaten bu savaş ben gelmeseydim 3. Dünya Savaşı'na da evrilebilir dedi. Ancak bence asıl söylediği en önemli husus da burada Trump'ın Fox News'te dedi ki yaptırımlar konusunda Rusya'ya yaptırımları düşünebilirim ama 2-3 hafta sonra düşünebilirim tarzında böyle yuvarlak bir ifade kullanmış oldu. Putin ise kabir ziyareti yaptı diyebiliriz Alaska'da. İşte dediğim gibi Sovyet pilotları, zannediyorum 9 Sovyet pilotu o 2. Dünya Savaşı sırasında hayatını kaybetmişti. Orayı ziyaret etti. Oraya çiçek koydu mezarlarına. Bu anlamda ardından yine Alaska bölgesindeki Ortodoks Hristiyanların işte oradaki kiliselerden sorumlu artık bir rahibe orada Putin çeşitli ikonalar hediye etti. Ona da yine Putin'e de çeşitli ikonalar hediye edildi karşılıklı olarak. Dolayısıyla böyle bir işin dini boyutu da söz konusu olmuş oldu. Hani bu anlamda da hani Rus-Amerikan tarihi, ortak tarihi bağlamında da İkinci Dünya Savaşı oldukça kritik. Hala günümüzde böyle iki liderler arası zirvelerde falan hani gündeme gelebiliyor bu hususlar. Bu önemlidir. Yani pozitif gündem oluşturmak sadece Rus-Amerikan ilişkilerinde değil, birçok diplomaside bunu görmek mümkündür. Ancak ben toparlarsam burada kısaca 3 şey söyleyeceğim. Birincisi şu: En önemli konu da yani Ukrayna'da dediğim gibi önemli ciddi bir ilerleme bence kaydedilemediği görülüyor. İki lider de ateşkes kelimesini zaten ağızlarına hiç almadılar. Ne basın toplantısında ne öncesinde ne sonrasında. Barış için ise zaten daha uzun bir yol var üzerinde çalışılacak. Ama yine de nedir? Savaşın bitirilmesi konusunda diyaloğun kurulması, karşılıklı belli ölçüde de olsa anlayışın oluşması iyidir, önemlidir, doğrudur. En azından savaşın daha da büyümesinin önüne geçebilir bu temaslar diye ben düşünüyorum. İkincisi Putin açısından bakıldığında tabii hani iki lider bağlamında bence Putin daha çok kazanmıştır. Hani eğer kişisel bağlamda konuşacaksak bir şeyler. Nedir? İlk kez bir Batı ülkesini ziyaret etmiş oldu Ukrayna'da savaş başladığından bu yana ve bu anlamda Amerika'yı ziyaret etti. Hani Putin izolasyondan, Batı cenahındaki izolasyondan çıkmış oluyor denebilir belki de. Tabii burada ilişkilerin gidişatını yine görmek gerekecek ister istemez. Diğer yandan tabii Ukrayna meselesinde hani Witkoff üzerinden iletmek var Rusya'nın görüşünü, tutumunu falan. Bir de direkt Trump'a iletmek söz konusu. Bu da önemlidir yani. Yani Rusya'nın tezlerinin Amerikan cenahına, Beyaz Saray'a daha doğrudan iletilmesi anlamında söylüyorum. Ancak bence Putin'in en büyük kazancı yani şu olmuştur herhalde. Çok çok konuşuluyordu Rusya yönelik yaptırımlar meselesi. Trump bir 50 gün vermişti. Sonra 10 gün 15 güne falan indirmişti. Şimdi 2-3 hafta falan. Belki 2-3 hafta sonra da ona da belki yeni yaptırımlar gelmeyebilir. Yani Rus petrolü ile ilgili o sıkıştırmalardan bahsediyorum. Dolayısıyla hani bakıldığında en azından Rusya yönelik yeni yaptırımların ertelenmesi de Putin için bir avantaj sağladığını ben düşünüyorum kesinlikle. Tabii belli ölçüde de bu meselenin, bu görüşmenin belki ikincisi de devamı da gelebilir. Başka yerde de bu da önemli. Diyaloğu desteklemek lazım bu açıdan. Ve bence Putin açısından bir başka hani kazanç demeyeyim ama nasıl diyelim, belki çıkabilecek sonuç ilerleyen dönemde, yani Trump'ın Ukrayna meselesine ilgisinin azalmasını da belki orada da bir mesafe kat etmiş olabilir Rusya cenahı. O da önemlidir Rusya için, bir kazanç olarak değerlendirilebilir. Trump açısından bakıldığında ise tabii bu zirveden bir deal ile, hani bir anlaşma ile çıkmayı umuyordu. O açıdan hani, o sağlanabilmiş değil. Ancak çok da yüksek beklentilere sahip değildi. Trump bunu da kendisi de yine söylemişti. Bir açıdan tabii hem Zelenski hem de Avrupa ülkeleri hani hemen bir Ukrayna'da şöyle bir anlaşma al ver, işte şu topraklar aldı verildik falan, Putin de biz bu anlaşmayı yaptık falan diye çıksaydı o zaman hani Avrupa falan Ukrayna tarafı belki ayak diretebilecekti. Dolayısıyla orada sıkıntılar baş gösterebilirdi. Yani aslında bakın Trump'ın en büyük kazancının ben bu açıdan şöyle söyleyeyim, Ukrayna'daki realiteyle diyelim daha yakından tanışma fırsatı da yakalamış olduğu söylenebilir. Ben bu açıdan Trump'ın da belli ölçüde kazançlı olduğunu düşünüyorum. ABD-Rusya ilişkilerine geldiğimizde ise bu mesele büyük ölçüde Ukrayna'ya bağlı olduğundan orada da somut ve ciddi bir ilerleme olduğu söylenemez. Zaten Trump'ın bu konuya hiç girmemesi de bunu gösteriyor diye düşünüyorum. Trump de Rusların değerli madenlerinden de mesela bahsetmedi.
Dolayısıyla hani zirve iki tarafında bazı kişisel beklentileri açısından tek kelimeyle söylersek başarılı ama ana konular olarak gerek Ukrayna'daki savaşın sonlanması, gerek Avrupa'nın güvenliği, gerekse de ABD-Rusya ilişkileri, bölgesel ve küresel gerginliğin azaltılması gibi konularda ise iki kelimeyle söylersek pek de başarı sağlanamayan, somut ve ciddi çıktıları olmayan bir zirve oldu. Dolayısıyla önümüzdeki maçlara bakacağız. Dediğim gibi duaya devam. <laughs> Hani öyle söyleyelim. Abone bulmaya devam. Abone olun, abone bulun, abone buldurtun. Neyse artık destek olun. Beğenme tuşuna basın. Bildirimleri açın, paylaşın. Yine yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirinizi yazarsanız çok sevinirim. Benim diyeceklerim bu kadar. Daha sonraki günlerde bu zirvenin belki Rusya'daki yansımalarına daha yakından yine bakmaya çalışırız, devam ederiz. Rus uzmanlar meseleyi nasıl değerlendiriyor? Bununla ilgili de belki vaktim olursa bir yayın yaparım. Kendinize iyi bakın, sevgi ve sağlıcakla kalın diyelim. Görüşmek üzere.